Sevgili dinleyen, merhaba, ben Lila Çetin. Umarım gününüz bu saate kadar çok güzel gidiyordur ve bu saatten sonra da mutlu ve huzurlu gider. Böyle içeriklerin devamı için beğenmeyi, başka içerikler görmek isterseniz de yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. İyi dinlenmeler, mutlu saatler ve huzurlu dakikalar diliyorum. Neden bu kadar mükemmeliyetçisiniz? Hiçbir şeyin yeterince iyi olmadığını mı hissediyorsunuz? Her zaman başarılacak daha çok şey olduğunu mu? Ne yazık ki her zaman açık olan kültürümüzde mükemmeliyetçilik daha fazla kabul gören bağımlılıklarımızdan biri haline geldi. A tipi kişilik misiniz? İşkoliğe eğilimli kişilerden biri misiniz? İlişkilerden aksama süresine kadar veyahut boşa harcanmış zamana kadar böyle mi görüyorsunuz? Yani öz değeriniz başkaları tarafından mı belirleniyor? Yüksek standartlar sadece iş yeriyle sınırlı değildir. Mükemmeliyetçiliğin hayatın her alanında sızma alışkanlığı mevcuttur. İş, görünüm, sağlık, ev, ahlaki değerlere kadar. Elbette elimizden gelenin en iyisini yapmak istemekte yanlış bir konu yok. Başarılı olmak için bir dürtü tabii bu. İleriye dönük bir ivmeyi korumak ve hayattaki hedeflerimize ulaşmak için önemlidir. Ancak mükemmeliyetçilik farklı bir şeydir. Mükemmellik dürtüsü hata yapmak için hiçbir boşluk bırakmaz. Gökyüzü kelimenin tam anlamıyla sınırdır onlar için. Sorun şu ki ne kadar uğraşırsak uğraşalım, her zaman başaracak daha çok şey olacak tabii. Olmak istediğimiz başka bir yerde. Basit gerçek şu ki hayat ve insanlar mükemmel değiller. Her şeyi asla kontrol edemeyiz. Sadece bu şekilde yapmaya çalışırsak kendimizi başarısızlığa hazırlarız. Neden mükemmeliyetçiyim diye sorduğunuzda kendinizden yanıtını alabiliyor musunuz? Biliyor musunuz? Mükemmeliyetçilik öylece gerçekleşmez. Bu öğrenilmiş bir beceridir veya başa çıkma mekanizmasıdır. Pek çok mükemmeliyetçi var etrafımızda. Benzer şekilde yüksek standartların olduğu bir evde büyümüş olanlar da var.
Belki de böyle bir ailede büyüdünüz. Ebeveynlerinizin kendileri işkolikti ve kendi başarılarını yaşamak için hep bir baskı hissettiniz. Ya da kendinizi kanıtlamanız gerektiğini hissederek büyüdünüz. Bağlantı, övgü çoğunlukla başarı yoluyla geldi ve insanları hayal kırıklığına uğratmamak için güçlü bir sorumluluk duygusu hissettiniz. Pek çok mükemmeliyetçinin temelinde onaylanmama, bir şekilde yeterince iyi olamama korkusu her zaman yatar. Samimi ilişkiler kurmada zorluklar yaşarlar. Sürekli olarak geleceğe projeksiyon yaparken, daha fazla ne yapılması gerektiğini, neyi başarması gerektiğini düşünürken gerçek bağlantılar kurmakta zorlanırlar. Ya hep ya hiç düşüncesi vardır. Mükemmeliyetçiler için gri alanlar olmaması tabii muhtemeldir. Kısmi bir başarı bile başarısızlık olarak görünür. Sorumluluklarını devretme sorunlarını daima yaşarlar. Her şeyi kesinlikle doğru elde etme dürtüsü o kadar güçlüdür ki onlarda, mükemmeliyetçilerin her şeyi kendi başlarına denemeleri, yapmaları o kadar yaygındır. Ancak sorun şu ki bu süreçte sadece kendilerini daha fazla yorarlar. Kişi kendinde hiperaktiflik hissettiği anda çevresine de bunu yayması çok muhtemeldir. Kendinizi sık sık meslektaşlarınızın, arkadaşlarınızın, bazen ortaklarınızın eksiklerini ararken bulabilirsiniz. Her zaman bir boşluk hissi vardır. Hayatımızı sadece başarıya ve dış etkenlere karşı dayandırmak muhtemelen içimizde eksik veya boş hissetmemize de tabii neden olacaktır. Mükemmeliyetçi biriyle evliyseniz aşırı çalışma eğilimi mevcuttur. Başarısızlık riskini almaktansa kendinizi yere atmayı tercih edersiniz. Takıntılı düşünme, ruminasyon bunlar da mevcuttur. Ruminasyon bazen uyumakta zorluk çekmek demektir. Performansınızın veya başarmanız gereken daha fazla şey hakkında zihninizde dönen düşüncelerle kendinizi tüketir, uyuyamazsınız. Anksiyete ve sinirlilik hali yaratır. Her şeyi istediğiniz kadar hızlı yapmak için yeterli zaman olmadığı hissine kapılırsınız. Tüm bunları dinledikten sonra hiç şunu düşündünüz mü? Mükemmelliyetçilik acaba benim hayatımı mahvediyor mu?
Sizce mükemmeliyetçiliğin etkileri sizin hayatınızda nelerdir? Bakın, insanlar olarak elimizden gelenin en iyisini vermek istememiz çok güzel, çok doğal bir davranış. Kendini geliştirmek için çabalamak, güçlü olmak, olumlu bir şeyler yaratmak, bunlar harika duygular. Bakın, insanlar olarak elimizden gelenin en iyisini vermek istememiz çok doğal. Ama bu kendi refahımız pahasına olduğunda değil. Günlük hayatın gerçeği çoğu şeyin zaten mükemmel olmadığıdır. Mükemmellik için çabalayarak ulaşılması imkansız olan son derece yüksek bir standart yaratırız. Bu tam olarak başaramadığımızda sürekli birçok duyguyla baş başa kalacağımız anlamına gelir. Hem yaşam hem de insanlar nadiren beklentilerimizi karşılayabilecek ve bu nedenle çoğu zaman hayal kırıklığına uğradığımız hissi de yaratacaklardır. Mükemmeliyetçilik ilişkilerimize de ağır bir yük getirebilir. Kimse onları ayıran bir ortaktan hoşlanmaz. Tüm çabalarımız başka bir yere odaklanırsa ortağımızla asla tam olarak birlikte olamayız, başarı sağlayamayız, fikir birliği yapamayız. Bazen aşırı durumlarda mükemmellik dürtüsü kaygıya, depresyona ve en nihayetinde tükenmişliğe yol açabilir. Bu durumlardan rahatsız olanlar veya olacaklar için sanki şu soruyu duyar gibiyim. Mükemmeliyetçiliğin üstesinden nasıl gelinir? Mükemmeliyetçilik genellikle çocukluktan itibaren yerleşik olduğundan hayatımıza, bu sürekli mükemmellik dürtüsünün refahınıza zarar verdiğini görmek sizi zaman zaman rahatsız edebilir. Bu podcast'i bir terapi olarak görelim. Üzerinizde olan bu baskının günlük yaşamınızı nasıl etkilediğini ortaya çıkarın. Sizce bu dinlediklerinizden sonra sorunlar ortada değil mi? Ve köklerini size belirlemeye çalıştım. Ve siz de her kökte belki kendinize dair bir iz buldunuz. Zamanla mükemmeliyetçi düşüncelere meydan okumaya başlayabilirsiniz. Hem iş hem de oyunda. Bunlardan zevk almak için bunlara zaman yaratmanın önemini öğreneceksiniz. Efendim, değerinizin ölçülecek veya kanıtlanacak bir şey olmadığını bilmeniz gerekir ve bu zaten öyledir. Sen sadece sen olduğun için değerlisin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.